Burada ben bir e, fakat bunu yanlış anladım.
Deprem bölgesine yardım için gerçekleştirilen TÜRKİYE Tek Yürek ortak yayınında bir otomotiv firmasının sahibi Hamit Duras'ın bağışı sosyal medyada gündem oldu.
Bunu tekrar düzelttik ama ben şu an için onlardan biraz da esinlenerek arkadaşlarımızın bazı insanlar bazıları teşekkür geliyor.
Programda bağış toplayan isimlerden İlahiyatçı Profesör Doktor Mustafa Karataş, komşusu Duras'ın elli milyar lira bağış yaptığını açıkladı.
Ben bu elli bin lirayı yüz bin T L'ye çıkartıyorum. İş yeri telefonları, cep telefonları susmuyor.
Türk lirasından sıfırlar atılmadan önceki paraya göre yanlışlıkla elli milyar lirayı telaffuz ettiğini söyleyen Duras o anları anlattı.
Devamlı insanlar arıyorlar. Ben aleykümselam. Hocam dedim, ben dedim bir yardımda bulunmak istiyorum dedim. Söyler misiniz dedim. Tabii dedi. Ne kadar dedi? Dedim elli milyar dedim. Ben tabii ki bunu düşünemeden elli milyar diye söyledim. Mustafa Hocam tekrar bunu tamam dedi. Hemen canlı telefonu kapatmadı dedi. Telefonu kapatmadan orada spiker arkadaşımıza verdi. elli milyar bağış geldi diye bir yerden. Bunu Hamit Duras diye, Yeni Çamoluk Otomotiv diye açıklama yaptı. Kapattılar, teşekkür etti, kapattılar. O arada ben e, onu elli bin T L diye olarak yani düşünerek yaptım yani. Yani o rakamı tabii ki biz eskiye istinaden, yani sıfırlar atılmadan önceki programa göre, yani paranın durumuna göre biz onu şey yaptık. Fakat sonra da bunu tabii ki o arada telefonları kapattım. Telefonlarım yağmaya başladı yani.
O andan itibaren telefonları susmayan Duras bağışını elli bin lira olarak gerçekleştirdi.
Sosyal medyada Instagram'dan gelen arkadaşlar da ya sen ne yaptın? Sen Merkez Bankası'nı da geçtin diyerek.